Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi zayıf kovanlarımıza bakıyoruz. Hava sıcaklığı yirmi dört yirmi beş derece civarı. Onu da belirteyim. Şimdi yaptığımızda arkadaşlar ana arının günlük yumurtasına bakıyoruz. Çünkü burada daha e, salkıma girmedi. Girse de bazı zamanlar böyle e, bir hafta, on gün, en fazla iki hafta salkımda oluyor. Yani şuradan e, şey yapsak, arılar bakın buraları beyazlatmış, bak çekiyorum. Balı sırlamış. Bu da gelen pürende kestane şey püren e, şey karışıktır. Keçi boynuzu. Tabii keçi boynuzundan ziyade pürene benziyor arkadaşlar bu. Bakın bunu da çekiyorum. Yavaş yavaş beyazlığı görüyorsunuz üstteki. Bu da arı yoğunluğu. Zaten bu püren, pürenden bal gelecektir. O bal da onlara yeter. Şuraya biraz üfleyip günlük yumurtaları görmek istiyorum. Bu çıtada. Göremedim günlük yumurtayı. Evet, bu çıtada göremedim arkadaşlar. Bu çıtayı niye vermişiz onu da anlamadım. Yani hangi sebeple vermişim ben bu çıtayı buraya? Şimdi daha dikkatlice bakacağım.
Tabi buradaki çamlardan şey yaptık. Dün de yağmurlu olduğu için çamlar da ıslak. Körük de tam dumanı vermiyor. Yani yanmıyor daha doğrusu. Şuna bir daha bakacağım arkadaşlar. He, gördüm günlük yumurtaları. O aşağıya atmış. Baya baya atmış. üç çıtaydı, iki çıtaya düşürdük. Şimdi uçuş deliğine bakıyorum arkadaşlar. Arı nereden giriş yapıyor? Evet. Tam bunu ortalıyoruz. Sebebi de böyle yağmalarda e, kovanı müdafası kolay olsun diye. Bu kovanımız da böyle. Bu da iki çıta. Stokları da yerinde. Bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çıta bakımından e, sayısı az olanları ruşetlerde kışlatıyorum. Şimdi öbürüne bakacağım. Bakın çekiyorum. Evet. Arkadaşlar kanalımıza da destek olalım, abone olalım. Mart ayında da arı satışlarımız başlayacak. Biz Mart'ta başlatıyoruz. Ee, ana arıyı da e, Nisan'ın ilk haftası gibi satışa başlayacağız ana arıda. Kendimiz yetiştiriyoruz. Transfer yöntemiyle.
Bakın ballı bir çıta. Burayı da eritmişler zaten. Kapalı bir alan. Ana arımız da burada geziyor. Bunlar Eylül anaları. Yani e, Eylül'de yumurtlamaya geçen analar. Yavru alanı. Üst taraf bal kemeri. Etrafı polen olmuş. Burada yavru alanı. Şu şekilde göstereyim. Ama yarın varroa ile alakalı duman vereceğim arkadaşlar bunlara. Bu kekleri de verirken benim gibi yapmayın. Ee, ucundan böyle sadece bir çizik açın. Bu paket arkadaşlar şöyle şu kadarlık bir delik açın buradan bıçakla. Şöyle hafif de yukarıya doğru kaldırın. Kekinizi öyle verin. Öteki türlü vermeyin. Kuru, kuruyor yoksa.
Şimdi bazıları diyor susatmaz mı? Arkadaşlar bakın. Ee, otuz metre şey otuz santim bir metre karın e, içinde de arılarımız kaldı. Biz o zaman gazete kağıdını sererim şöyle. Kovanın ucuna. Şuraya kadar. Şöyle kapatırım. Şuradan arının giriş yapacağı kadar bir yer bırakırım. Bildiğimiz toz şekeri yok mu? Toz şekerini dökerim. Hafif de ıslatırım onu. Şöyle e, sıkıştırırım. Arı onu yer. O, o, o yerlerde. Onu o şekilde yediriyordum ben. Yani hani susama susar bilmem ne diyorlar ya. Vallahi bizimkiler bilmiyorum. Suya mı dayanıklı yoksa bizim yaptığımız mı doğru? Onun da kararını siz verin. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kanalımıza abone olup yorumlar yapalım, beğeniler yapalım. Kalın sağlıcakla.